Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte Skywars'un ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yine Engin var.
Merhaba.
Y- e, soldakini al, ben de sağdakindeyim.
Ee, tamam aldım.
E, ya şöyle yapma bak.
Zarar etmez ki. Kılıcın var mı?
Yok.
Al al. Ortaya mı yoksa?
Bakarız. Ben gidiyorum ya, sen beni kolla.
Tamam.
Bak ki bir adam bana bir şey atıyor mu?
Tamam. Şu anlık yok.
Tamam, gel gel gel.
Dikkat et adamlar.
Ortada adam var da biz alırız ya. Alırız gibime geliyor. Bir dakika. Adamlar yanıyor, alırız alırız ya, dal.
Lol. Kanka canım çok.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Nereden?
Kestik.
Aferin.
Onu da keseriz. Hadi onu da keseriz.
Kanka çok az canım kaldı ama ben yarım kalp.
Ölmedi. Tamam gel gel gel, healing atayım, gel gel. Gel, gitme adam. Adam.
Lütfen. Hayır ben öldüm. Hmm, çok az canım vardı.
Ben de kaçıyorum.
Kaç peşinde.
Adam yalnız çok hacker gibime geldi de.
Hayır çok az canı kaldı, öldü.
Canım benim de çok az.
Tamam aferin. Solda bir kişi daha var.
Hayır, yes. Canım ama çok az.
Evet o.
Adam geliyor mu?
Kill. Hayır şu an yalnız. Soldan geliyorlar. At onları yayın varsa. Evet süper. Alırsın.
Yes be.
Yendin mi?
Evet. İkinci partta görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Görüşürüz.
İkinci partta karşınızdayız arkadaşlar.
Merhaba. E, tamam. Direkt ortaya değil mi?
Evet.
Tamam.
Hemen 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 al bloklarını. E,
Kılıcım yok. Ben direkt düzüyorum.
sen diz de ben, ben hiçbir şey alamadım. Şuradan bari ye, en azından kılıç çıktı da. Beni beklesene. Tek gitme, tek gitme ya.
Kanka ben ortaya gidip hemen kılıç alacağım kendime.
Tamam. Diz, arkandayım. Zaten çıkıyorum. Tam ortada kimse yok. Hemen kenardaki chestleri al. Üste buluşalım, tamam.
Tamam.
Tamam gel üstte bir envanterimizi düzenleyelim.
Üstte değil mi?
Hı hı, gel.
Tamam ben çıkıyorum.
Arkandayım hemen. Videoda neyse, ha, tamam.
Tamam. Sağ benim.
Kapatsana şurayı bir blokla. Şurayı bir blokla kapatsana.
Tamam.
Yok yok, kırma kırma kırma. Şu, dur ben kapatayım, çık.
Kanka enchantment table alsaydım ben yukarı.
Yok çık çık. Ç- yapma ya, bir daha nasıl geleceksin?
Ee, bulurum bir şey.
Adam var, adam var, gel bence.
Tamam geliyorum.
Gel. Dur ben kapatayım, ben ha şöyle bir de. Bir dakika, sana bir zırhım var mı? Al kan, al bunları.
Ee, daha iyi bir kılıç varsa çok.
Yok, kılıç şu anda yok da bir dakika. Envanter düzeni yapıyorum, beni kollasana.
Şu an adam gelmiyor. Ender pearl var mı?
Bir tane.
Tamam.
Senin bir oyunun sonuna kalırsak atarız da.
İki tane. Tamam. Kanka e, şu slime ball'ı
Bir dakika bir dakika. Ee, evet şimdi söyle.
slime ball lazım olur mu?
Not bekliyor.
Hı? Tamam.
Şurada oklarımı harcasam mı? Yok, şu, şurada bir adam var. Enchant mı yapıyorsun?
Tamam, enchant yapıyorum evet.
Oyunun sesi kısık değil mi?
Hı, kısık. Kaç kişi kaldı?
Ya şurada adamlar var da düşüreceğim ben onu.
Hı, iki.
Düşüremedim gerçi. Bak kılıcımı attım. Ha buradaymış. Tamam.
Tamam, e, agresif oynasak mı? Bak şurada adam var.
on bir kişi daha var ama sakin. Golden Apple'ım var değil mi? Ben attım sana çünkü. Kanka kaç okun var? Kaç okun var?
altmış dört.
Bir çok az bana atsana, benim on beş tane var.
Neredesin? Tamam.
Yanındayım. Çok az at yeter.
Al yarımı sana ait.
altmış tane benim oldu. Senin bu sefer altmış tamam.
altmış dört var.
Tamam. Eşit gibi neredeyse.
Hmm.
Ya, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Aa, adam geldi. Altımızda.
Şuradaki ateşleri söndür. Engin.
Hı?
Şurayı kırayım bir. Hı? O tarafı mı kırdın?
Adam kenarda. <gasps> Adam şurada.
Dur dur dur.
Dur yayla vurayım.
Engin dur. Yaylan.
Adam beni öldürüyor.
Oh, lav koydum oraya. O taktik yani iyiydi de.
Tamam.
Ben adamın zırhlarını alıyorum. Hop aldım. Sen gelme, sen gelme, çıkıyorum ben.
Yavaş yavaş aşağı inelim kanka. Saldırmaya.
Bekle bekle, ben önce bir kendimi ayarlamalıyım. Bir dakika. Sana daha iyi kafalık var. Al şunları.
Sağ.
Kafalığı giyersin de.
Ay, tamam.
Ee, başka bir şey yok.
Başka? Tamam, altımızda adam. Ben derim ki T N T.
T N T yapma, biz biz ölürüz. Bilir, biz ölürüz.
Hayır hayır, şuraya koyacağım, bekle.
Tamam yap. Yakma önce bir T N T'yi koy.
Bu kadar çok yapma. Şunu yapma. Üstlerini değil, yanlarını yanlarını.
Ya nerede de? Hı? Gitsene be.
Evet, fail yakma.
<laughs> Ha. Kaç.
Ağaç.
Woo.
Canım gitti. Chestler yenilendi. Üste çıksak mı?
Ben çıkıyorum. Adam geliyor.
Ya gelsin adam, sıkıntı değil.
Adam, dikkat et sen biraz. Korkuyor musun sana bir şey olacak? Hı.
Tamam ya, ben şuraya bir atlayayım. Hop. Bir golden apple yiyeceğim ki riski olmasın ya video. Aa, ölüyorum ölüyorum. Adam geldi öldürüyor beni.
Hayır. Neredesin?
Öl. Öl. Adam makro ya. Çok pis.
Hı? Adam.
Adam çok pis vuruyor.
Koruyor mu beni şu an?
Adam. Bir tek şu adam kaldı. Bak hemen üst tarafına çık. Üste çık. Üste çık, adam geliyor.
Kanka.
Üste çık, adam geliyor. Ok atarsın.
Kanka benim şu an.
Üste çık, adam geliyor, ok atarsın.
Bana önce bir kılıç lazım kanka. Kılıcım yok.
Adam geliyor ama bak blok diziyor. Bak şu kadar mesafe var.
Nerede?
Üstünde hemen. Geldi geldi geldi. Geldi. Arkana bak. Gördün. Hadi. Çıkmadı, aşağı düştü adam. Aşağıda aşağıda aşağıda. Hadi.
Tamam.
Tam başka kişi kalmadı. Videonun bir part bir part daha çektikten sonra videoyu bitiririz.
Evet, G G.
Part üçte görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, part üçte tekrar sizlerle birlikteyiz.
Evet, bizim en sevdiğimiz maplerden biri.
Part iki, part iki bunda mı çıkmıştı?
Ee, bana öyle geliyor.
Bana da öyle de. Sen hemen ortaya git, ben alttaki chest'i al- alıp geliyorum. Part ikide de biz böyle mi yapmıştık sanki ya?
Bana da öyle geliyor.
Tam neredesin?
Tamam, ben ortaya yol yapmaya gidiyorum.
Tamam. Ortada biri var mı?
Aa. Yalnızız yani.
Tamam, yanına adam geliyor. Hemen onlara bir ok atmam lazım. Bir dakika. Abi sağ... Hı, tamam.
Kanka ben chestleri loot.
Ben de loot ediyorum. Az daha aktif.
Adam geliyor kanka. Dikkatli olmalıyız.
Ne, hangi taraftan geliyor?
Benim tarafımdan. Yani biri.
Allah! Geldi bir adam.
Geliyorum.
Şu tarafta bak, geliyorlar geliyorlar. Bekle bekle, burada bekle. Ne, adam geldi.
Biri.
Engin şunu kes.
Tamam, o, tamam onu aldım.
O aldım. Bir dakika burada bekle. Şuradan gelsin.
Kanka yukarı çıkalım, yukarı gel.
Bir dakika. Çık çık çık, hemen çık. Hemen çık.
Kanka bir adam daha çıkıyor. Çabuk kapat ben, ben geldikten sonra. Kapat Engin, kapat Engin, kapat.
Neyle neyle?
Kapat. Engin al şu power beş, e, power beşli yayı. Ee,
Tamam vardı bende.
yayın okun var mı?
Ee, evet biraz.
Al şunu da al ya. Olsun kalsın sen de yine de.
Sağ olasın.
Şöyle diamond kafalık attım sana. Bana zırh var mı daha iyi?
Zırh sana daha iyi var. Al bu senin.
Güzel.
Ender pearl var mı sende?
Yok.
Al sana dört, sana bana da dört. <laughs> Şu an iyiyiz. Hmm.
Adamlar geliyor. Adam geliyor. Bir dakika. Açsana şurayı. Açsan. Bir dakika adam geliyor. Açma açma açma.
Kanka kılıcın var mı bana daha iyi?
Açma.
Benim bir...
Yok. Maalesef yok.
Dikkat. T N T patlatabilir miyiz?
Hayır patlatma. Adam şurada da. Yapma bir dakika. Engin yapma bak. Evet sana daha iyi şey varmış. Kanka Engin al şunu kullan. Kazmadan daha iyi vuruyor en azından.
Evet.
Bir dakika.
Şurada adam. Dur ben yayladım.
Çık bir. Bir taktik yapayım mı? Ne yaptın Engin?
Ben yapmadım.
E, blok niye koyuyorsun?
Adam koydu. Adam koydu. Ben koymadım.
Engin ben koydum ben ben blok niye koyuyorsun?
Ben koymadım ki bloku. Ölüyor mu?
Kaç can gidiyor yanınca?
Üç buçuk gibi geldi bana. Yani düşünüyorum. Adamlar şurada. Savaş ediyor.
Ah öldüm ben. Ne? Öldüm öldüm.
Hayır ölmedin. Gel burada rek. Öldün mü? Yukarı haydi. Var mısın?
Tam çık yaz.
Adam geldi.
Üste mi?
Evet. Ölüyorum.
O adam yalnız. Ben keseceğim bunu.
Hayır. Evet.
Hayır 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 hayır. Oha adam.
Kanka.
Uçtum uçtum.
Ben de uçtum.
Nasıl seni buraya kadar atabildi?
Ben teleport ettim Ender Pearl'a.
Ben öldüm.
Oy oy dünyanın en...
Tamam bundan sonra mikrofon sende, sen anlatacaksın.
Tamam. Üf.
Şu mu?
Hay hay hay. En tehlikeli anımdı ya. Hiçbir şeyim de yok ki.
Bir tek senden o adam kaldı. Adam Ender pearl atıyor. Bak şurada Engin. Ee, ortanın canı az bu arada. Altı kalp gözüküyor.
Alt.
Sana blok diziyor. Öldü öldü öldü. Öldü tamam. Çıktı part üçte herhalde. Çıktı mı? Evet.
Evet süper.
Part üçte çıktı arkadaşlar. Ee, eğer videolarımızı beğendiyseniz abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.